Herkese merhaba. Bugün mermer kek yapıyoruz. yüz elli gram tereyağını karıştırma kabına aldık. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilave edip karıştırıyoruz. Üzerine üç adet yumurta ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Üzerine bir kahve fincanı sütü ekleyip iki su bardağı unu, bir paket vanilyayı ve bir paket kabartma tozunu eleyerek ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Hazırladığımız hamurun yarısını sıkma torbamıza koyuyoruz. Kalan hamurumuzun üzerine iki yemek kaşığı kakao ve yarım kahve fincanı süt ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Hazırladığımız kakaolu hamuru da bir sıkma torbasına dolduruyoruz. Baton kek kalıbımızı yağladık. Sırayla sıkıyoruz. Bir kürdan ya da tahta şişle şekiller veriyoruz.
Birkaç kere tezgaha vuruyorum. Hazırladığımız hamuru önden ısıttığımız yüz altmış derecelik fırında pişiriyoruz. Kekimiz pişti. İyice soğuması için bekletiyoruz. Soğuyan kekimizi kalıptan çıkartıyoruz. Hemen içini de gösteriyorum. İçi de çok güzel pişti. Görüntüsüyle, tadıyla enfes bir kek oldu. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.